Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün GTA Vice City oynuyoruz ve bugün GTA Vice City'de ne yapıyoruz? 2 sene önce çektiğim bir videoyu tekrarlıyoruz. Evet, bu bir nevi Lord'un, bilenler bilir işte, <laughs> neyse. Çok da 40 yıllık Lord edebiyatı gibi şey yapmayacağım. Hani üf ne Lord'tu falan. Ne saçmalıyor. Bugün GTA Vice'de ne yapacağız? Şu birazdan bir yere kesitini koyarım.
Evet. Ne oldu lan?
Bu videonun remastered'ını yapacağız. Sonuçta oyun da remastered edildiği için bugün bu videoyu remastered ediyoruz. Basitçe videoda ne olduğunu anlatmam gerekirse, motorun arkasına bir bayan abla geçtiğinde onu hafif suya sokarsak ve öldürürsek boğarak yarı ölü yarı canlı bir şey oluyordu. Bu hata hala GTA Vice City'nin daha iyi olması gereken versiyonu olan remaster versiyonunda devam ediyor mu? Bugün bunu deneyeceğiz. Hazır bu Vice City Definitive Edition ücretsiz verilmişken ben baştan bitiriyorum. Tek başıma oynuyorum. Bir anda bu aklıma geldi, dedim hem kanala içerik çıkarmış olurum hem de kanal uzun süredir shortslara boğulduğu için, iğrenç Minecraft videolarıyla dolu olduğu için böyle araya bir nefes alalım ya, böyle bir keyfimiz yerine gelsin havasında böyle bir video atmak istedim. Şimdi öncelikle şu hileyi bir yazayım ben. Oldu. İşe yaraması gerekiyor. Heh, geldi. Okey. Tamamdır. Burada top var. Bir saniye, bu önceki versiyonda var mıydı? Lan top patladı. Ne oldu lan topa? Oo, anlıyorum artık, tekerleğin bir deniz topu. Bence böyle bir modifiye şey, neyse şöyle. Benim de canım az bu arada, inşallah ben ölmem. Allah kahretsin. Motora binebiliyor muyum? Binebiliyorum. Allah lan, ne oluyor oğlum? Nasıl ses çıkıyor? Evet, motor olarak bu sefer Sanchez bulabildim. Bir bunu deneyelim bakalım ne olacak şimdi. Yavaş yavaş gireceğim bu sefer, acele yok. Bazen suyun seviyesi kendi kendine de artabiliyor çünkü dalgalanmadan dolayı. Evet. Aha. Yaptın mı lan? Ben de öleceğim. Aha, öldü. Dur. Oldu lan. Ha, hiç bu kadar sevinmemiştim. Dur. Ya da gözükmüyor mu böyle yapınca acaba? Dur, biri öldü orada ama yani kan çıktı çünkü. Hani kan çıkar falan. Önceki gibi, öncekinde ne oluyordu? Arkadan bakınca işte gözükmüyordu bazen. Şu an gözüküyor. İşte yandan bakıyordum gözükmüyordu. Soldan bakıyordum gözüküyordu falan. Şu an her yerden gözüküyor ama hala ölü sayılıyor. Mesela insan ne oluyor? Kaldı böyle. <laughs> Evet. Buradan vardığımız sonuç şu ki var olan hatayı düzeltmemişler. Üstüne daha kötüsünü eklemişler. Bazen suya girdiğinizde motordan düşüyorsunuz ve ya motoru kullanamıyorsunuz ya da abla böyle kalıyor. Mesela bu motor bir yere çarpıp düşse abla da motorla, şu abla motorla birleşti şu an. Aha, abla düştü ve anca öldü. Evet. Yani böyle oluyormuş Definitive Edition'da. Yani hatayı düzeltmek yerine hatayı geliştirmişler. Hataya daha fazla seçenek eklemişler. Buradan Grove Street Games miydi artık bu Definitive'leri yapan kimdi? O ekibe buradan teşekkür ediyoruz. Eski hatayı geliştirip bize daha kapsamlı bir hata sundukları için. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.